Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha beraberiz. Malum tüy zamanı. Bunlara banyo verdim. İçine de göz taşı attım. Bunların kum ot yemesini bekliyoruz. Videoya başlamadan önce abone olup beğeni yaparsanız sevinirim. Hem de destek vermiş olursunuz. Bu arada da bir tane tepeli beyaz kalktı. Onun yanına iki tane alışkın kuşu attım ama dolanıyorlar. O buldu. İnşallah diğer beyazlar da bulacak. Bunların içerisinde de ilk defa dışarı çıkanlar da var. Yeter, hadi üşüyeceğiz. Yavrulardan iki tane beyaz yeni çıktı dışarıya. Şu üç hünkârımız yine yeni çıktı. Bunlar bakıcıların altındaydı. Şu diğer taraftaydı. Aklımda. Şimdi kuşlar da fire birdi, iki oldu. Beyazın biri uçuyor ama şu siyahın erkenden gelmesi pek iyi olmadı. Şunu bir daha kaldırırsam bunların içinde bunların içinde de böyle kalkıp uçacak kuş da yok. Hah, beyazın biri geldi. Çok iyi. Diğer beyaz da gelir herhalde. Hah.
Şu sarı bilekliklinin eşi. O alışkın diye de zaten onu diğer beyazın yanına attım ama onu getirir inşallah. Bir kere inerlerse aşağıya bir daha bulurlar burayı. Şu cingöz siyah. Maşallah. Evet, geldi beyaz. Sarı bileklikli beyaz geldi. Tepeli beyaz gelmedi. Ayaklarına, postaların erkeklerine zil taktım. Şıngır şıngır güzel ses çıkarıyor. Yürü bakalım hadi.
Yavrusu var illaki. Gelmek ister de. Biz içeriği çekelim biraz da. Şöyle flaşı açalım. Bunlar hep içeriye geçelim. Şimdi gireceğim diyorlar. Evet. Beyazlarımız büyüyor maşallah. Evet. Bu da çıkarmış. Senin altına bak. Tamam, sakin sakin sakin. Tamam yavrum, tamam. Bir tane hünkârı. De biri boş çıktı. Bunlar yatıyor. Bunun altında da bir tane var. Evet. Burada yeni çıkmış. İki tane hünkârı var. Erkeğe kaldırdık bundan da. Ay maşallah. Başka yatıyor. Ha, bunun eşi gelmedi işte. Bunun altında da bir tane yavru var. Denk gelenin birinin altına süreceğiz artık onu. Durum böyle. Hmm. Bu bunların yavrusu değil. Bu maşallah güzel bir boğma oluyor. Sonra da bak, çok güzel bakıyorlar bunlara. Yavru bakacağım bunlara, tek tek olsun. Bunlar yatıyor. Şunları yeni eşledim. İki dişi olarak yumurtlayanlar şu anda yeni eşlemede bir daha yumurtladı. Bu arada şunlar yumurtlamadan ben bunlar iyi bakıyor diye altına plastiği sürdüm. Baktım yatıyor. Daha sonra bunların altından yavruyu aldım. Aslında şu da yumurtlamıştır. Tek tek yumurtlatıp koydum ona da. Bir o baksın, bir de bu baksın. Birer tane baksınlar. Sen ne yaptın? Ay maşallah. Büyüyor mu? Tamam. Evet. Şu torunla yeni dişinin yavrusuydu. Şu torunumuz. Tamam. Vay maşallah. Hay maşallah. Siz bakacağınız bunlara, bakacağınız. Hay maşallah. Hay maşallah. <laughs> Ha ha. Bak bu alışan da omuzuma geldi. Omuzuma geldi. Ha. Evet. Bu da maşallah büyüttü. Bayağı. Size güveniyorum. Siz de büyütün değil mi? Evet. Şimdi dönemiyorum valla. Sen ne yaptın? Ay maşallah, ay maşallah, o da büyük. Bak bak. Bak bak bak. Ne istiyorsun? Yem mi istiyorsun sen ha? Ha? Yem mi istiyorsun sen? Çekeyim mi seni böyle? Ha şu boncuğun orada. Ha? Bunlar şimdi elle beslememi bekliyor. Bakacağım ben size şimdi. Tamam mı? Hepinize bakacağım. Şunlar da yine yavrular. Arkadaşlar daha önceki videoda da göstermiştim bu yavru hapıyla ilgili. Bak takviye bu ufak kalan. Hatta bunların şöyle fotoğrafını çekeyim. Şöyle. Bunlar kapak fotoğrafı. Şu da büyük olan yavru hapıyla aynı seviyeye getirdik onları. Şuna yine boğmamız. Buranın durumu da bu şekilde arkadaşlar. Bunların hepsine şimdi takviye yapacağım. Kümesin durumu böyle. Yeni videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.